Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Gelin beraber tavuk tantuni yapalım. Burada 1 kilo tavuk göğsüm var. Onları küp küp doğrattık. Kasabınızda doğratabilirsiniz. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Burada da bir çay bardağı kadar da suyum var. Böyle kaynamaya başladı. Eğer tavuğunuz susuzsa sevgili arkadaşlar, fazla su ilave edebilirsiniz. Böyle biraz haşlansın. Ondan sonra tuzunu ilave edeceğim. Bir küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tantuninin özelliği de pamuk yağıdır sevgili arkadaşlar. Yani sıvı yağla oluyor ama mesela tereyağıyla yapıyorlar. Hayır. Bunun özelliği pamuk yağıdır. Böyle kaynıyor. Tuzumu da atalım. Sevgili arkadaşlar, evinizin küfletine göre, kadar sayısına göre yapabilirsiniz. Bunu daha çoğaltabilirsiniz de, azaltabilirsiniz de. Eğer et tantuni yaparsanız et tantuni önce de haşlamanız lazım. Suyunu yavaş yavaş çekmeye başladı.
Sevgili arkadaşlar, yeni kanalıma gelmişseniz, abone değilseniz abone tamamen ücretsizdir. Emeklere saygı duyalım. Desteklerinizi bekliyorum. Küçük de olsa bir emoji bırakabilirsiniz. Videolarımı yararlı buluyorsanız sevgili arkadaşlarına, dostlarınızla da paylaşabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız bildiriler size gelir. Şimdi hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. O yorumlarınız için, mesajlarınız için. Ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Suyunu çekti. Biraz daha karıştıralım. İyice suyunu çeksin. Yağını ilave edelim. Yağımı döktüm içine. Bismillah. Yağın bir kokusu çıksın, kavrulsun. Yağım da kavruldu. Burada toz biberim var. Biraz da kimyonum var. Damak tadınıza göre baharatları arttırabilirsiniz. Karabiber falan atabilirsiniz. Ama bunun özelliği sade toz biber. Burada da biraz kaynamış suyum var. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada bir miktar maydanozum var. Piyaz doğranmış soğanım var. Bir miktar da sumağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları harmanlayalım. Şimdi ekmeğimizi böyle banalım. Altını söndürelim. Salatasını da içine koydum sevgili arkadaşlar. Böyle kapatalım. Tantunimiz hazır. Tantunimiz böyle oldu. Yanına bir bardak ayran, turşu. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.